Oh ne güzel. Sigara. Helvacı hoş geldin. Evet Helvacıoğlu, yeni yayıncıyım. Çıtırım da yeniyim buralarda. Seninle daha güzel geceler. Olur. Sen yayıncıdan çok P K sanki destek falan öyle şeylerle ilgileniyor gibisin. Borsacı selam, günaydın. Takip ettim seni. Daha güzel geceler. Escobar. Hoş geldiniz. İyiyim borsacı, sen nasılsın? Error gelmiş. Error, günaydın. Ve profilime bakma sebebin. Bilmem, baktım, bakmış olabilirim. Bir daha bakmam. Günaydın. Niye profiline bakınca ne oluyor? Ne alaka şimdi? Hatırlamıyorum bile. Rica ederim. Günaydın. Hoş geldiniz. Günaydın, günaydın. Şeftali ve terlik. Ne yapıyorsun? Uyumadın mı? Tuhaf oldu bugün saçım ya. Error Bey. Baktım profili bana ait bir şey oluyor demektir. Bilmiyorum beyefendi. Baktığımı bile hatırlamıyorum. Bakmışımdır yani. Niye bu kadar taktınız? Yine uyuyacağım. Tamam, iyi geceler, tatlı rüyalar o zaman. Allah Allah, ne değişik insanlarsınız ya. Profilime, profilime baktın diye kıyameti kopardın. Gizemli adam, hoş geldin. Seninle daha güzel geceler. Bekliyor ya benim acelem. Ay. Mert hoş geldin. Günaydınlar, günaydınlar.
Şu niye böyle oldu benim ya? Bulut Bey tamam, bir daha bakmam profilinize Bulut Bey. Siz de profilinize baktım diye var ya. Tam bir daha bakmayacağım. <laughs> Ay denk gelmişimdir, bakmışımdır. Niye uzatıyorsun ki şimdi? Şimdi engelleyeceğim seni. Ay mal herhalde gerçekten sabahtan beri profilime bakmışım deyip duruyor. İyi ki bakmışım yani. Dengesiz. O zaman kullanma Bigo'yu. İnsanlar tabii profiline bakacaklar. Bakmışımdır yani, denk gelmiştir. Uzatan ben miyim? Profile herkes bakıyor. Şimdi seni ne yapıyorum biliyor musun ben? Seni buradan böyle pışpışlıyorum. Buradan pışpışladım, gidebilirsin tatlım. Uğraşmaya gerek yok. Böyle ruhsuzlarla. <laughs> Erol sakin ol. Ya bugün bu adamı çıldırttınız ya. Çıldırttınız. Şu adamı bugün çıldırttınız. Yemin ediyorum. Kim gelmiş? Hoş geldin. Ulan ne kadar dengesiz insanlar var ya. Görüyorsun değil mi Erol? Beni de normali bulmaz. Oh. Bugün Erol'un sınanma günü. Hi. Kendimi kontrol edemem. Ay ay. Tutturamadım. Kimse bir demez. Bu gece bozuldu dengem. Bu gece bozuldu dengem. Good morning. Good morning. Hello. Aslan Bey hoş geldin. Günaydın, günaydın efendim. Celil hoş geldin. Bursem geldi Bursem. Çil çil altın medalı karısı para. İyiyim, teşekkürler. Kalaycı hoş geldin. Takipçen hoş geldin. Şarkıya taktık bugün kafayı, bunu dinleyelim. Kim gelmiş? Hiç konuşmuyorsun. Ne yapıyorsun oralarda? Ne yapıyorsun oralarda? Çil çil altın.
Haklısın, geliyorum bir dakika dedi, şaka gibi gitti değiştirdi geldi üşenmeden ya. Hmm, neren hoş geldin? Bir tık sesini fazla açmışım galiba. I really, really wanna, I really, really wanna. Kulağım yara olmuş ya. Yenisini daha burada. Bir insana daha iyi olduğunu zannediyorsun. Burada insanlar iyi değil aşkım. Ben farkındayım. Kötü, çok kötü insanlar var. Evet, evet. Lucifer hoş geldin. Yapacak bir şey yok. Biz de ona göre davranacağız artık. Bana nasıl gelinirse ben de size öyle gelirim arkadaşlar. Kibar, efendi bir şekilde gelin bakalım. Hadi bakalım. Ne yapıyorsunuz ya siz? Ne yapıyorsunuz? Hayır. Uykumuz da geldi. Tabii hele bizimkiler çok güzel kadın görürlerse deliriyorlar. Çok ayıp. Çok ayıp. Sen bir yana, dünya bir yana. Sabah sabah hiç yani hoş değil. Bir yana. Gitti muz mu yaptı şimdi? Yok uyumadım. Uykumu düzene sokmam lazım. Bugün uyumayacağım. Akşam erken yatacağım. Çuf çuf çuf. Hoş geldiniz. Günaydın. Ay sabah sabah çok sıkıcıymış. Bugün pazar ya. Muz daha fazla olur. Ya. Lütfen beyefendi. Gogorokko hoş geldin. Bu Gogorokko da bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor. Çok değişik bir beyefendi. Anlam veremedim. Ahmet hoş geldin. Oo. Sen emoji kullanmayı bayağı seviyorsun herhalde. Şeftali ve şaplak. Hello. Arkadaşlar günaydın. Konya'da yaşıyorum. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Güzel ve iddialı. Ne oldu? Niye şaşırdın, şok oldun? Ne oldu? Gibiyim ben. Eniştem Ereğli'de. Vav canına. Ne kadar tesadüf. Büyük bir tesadüf. Enişten Ereğli'de. Ama ben Konya merkezdeyim. Ama ben Konya merkezdeyim. Konya merkez. Öyle. Gizemli adım, hoş geldin. Almanya'da yaşıyorum artık. Keşke ben de Almanya'da yaşasam. Yalan söylüyorsam önemli değil. Ya bu kim gelmiş? Uyudu kaldı mı? Ne yaptı? Kim gelmiş? Ne yapıyorsun? Yazmıyorsun da. Güzel değil buralar artık. Sen de mi Almanya'dasın? Ben çok seviyorum o tarafları. Gitmeyi çok istiyorum. Yalan söylüyorsan önemli değil. Kaç yaşındasın peki? Ha, okey. Pasaportum var da vize çıkarmam gerekiyor. otuz iki. Keşke. Keşke. Keşke beyefendiciğim. Oh, ay ben çok esniyorum ya. Hiç hoş değil bu. Olmayacak hadi. Wow, wow, wow. Tekrardan yere. Hadi tekrardan geri. Siyahım ben sana. Fark etmez. Hesaplaşırız. Dünya küçük. Karşılaşırız. Fark etmez. Nereye gidiyorsun? Hesaplaşırız. Bye bye mı? Bye bye. See you later. Bye. Wow, şaka yapıyorsun. En sevdiğim şey motor. Nasıl ya? Şaka mısın sen? Oh yes yes. Biraz. Az buçuk.
Dım dım. Yalanınla. Bende motor hastalığı var biliyor musun? Çok severim. Zararınla. Olca hoş geldin. Oo çok iyi. Kaç saatte geldin? Çekip gittin. Ödenmemiş. Zararınla. Helvacı hoş geldin. Ne güzel, çok hoş. Motor çok severim. Oralarda güzel yer gitmişsin yani iyi olmuş. Karşılaşırız. Fark etmez. Tabii dinlene dinlene gelmişsindir. Karşılaşırız. Harika gerçekten. Bayağı motor seviyorsun belli. Dünya küçük. Karşılaşırız. Fark etmez. Yok ben kullanmıyorum da istiyorum kendime. Yani çocukluğumdan gelen bir tutku ve merak var ama korkuyorum bir tık. Küçük. Karşılaşırız. Naranja hoş geldin. Naranja da bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor. Dünya küçük. Fark etmez. See you. Bye. Dünya küçük. Karşılaşırız. Yalanınla, dolanınla. Günar gidelim. Gözüme baka baka. Olcay niye uyumadın Olcay? Her şeyi söyledim sana. Ellere güldürme bizi. Bu canım yana yana. Hala seviyor seni. Nasıl düşünürsün böyle? Bırakıp
Gittin.
Gözümden sakındım seni. Bak yine beni.
Ağlattın Düşlerim vardı seninle.
Merhaba. Kimsenin neden takip edeceğim ki? Gözümden sakındım seni. Bak yine ağlattın beni. Düşlerim vardı seninle. Kimsenin bilmediği. Gözüme baka baka bakma geçelim.
Her şeyi söyledim.
Günaydın. İyiyiz çok şükür. Sen nasılsın? Bolo hoş geldin. Gözüme baka baka yakma geleceğini. Ne diyorsun burada? Ne dediğini hiç anlamadım. Anlamıyorum seni. Gizemli adam hoş geldin. Tıp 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 tıp. Günaydın. Bu gizemli adamlar nasıl oluyor ya? Sizin profilleriniz gözükmüyor. Bu nasıl oluyor ben anlamadım. No English, no English, no. Sen miydin sevgilimi çalan?
Sen miydin sevgilimi
Anladım ki dostluklar yalan. İlkbaharım delice sevmiştim demiştim. İlkbahar susuzca sevdim.